Versene birazcık. Vereyim mi? Kalk koklası bekle. Çok güzel. Hayır,
Biraz da ben alabilir miyim? Yok artık.
Bir tane.
Baksana şu balığa.
Asım. Kitap okumaya geldik. Burada gezeceğiz. Bence burası gayet güzel bir yer. Kitap okumak için. Daha önce gelmiştim bir kere.
Sürekli geliyorsun yani sen.
Mesela burası güzel bir yer. Kediler var. Çok tatlılar. Bizim kedimiz de var. Çok sevdim.
Kitap okuyor musunuz burada?
Kitap okuyoruz.
Keyifli mi burada kitap okumak?
Keyifli, sessiz. Okuyabiliriz. Kediler çok tatlı. Çok sevdim ben bu mekanı.
Evet Emre.
Biz bugün buraya kitap okumaya ve kedileri sevmeye geldik. Çok tatlılar. Burayı çok beğendim. İlk defa gelmiyorum. Bir iki sene önce daha gelmiştik.
Evet.
Çok güzel.
Kitap okuma programı yapıyoruz. Bu programda da hem kedilerle, hayvanlarla bir çocukların ilişkisi olduğunu gösterelim dedik. Hem de kitap okuma alışkanlığımızı böyle biraz faaliyetlendirelim dedik. Hem bir hayvan sevgisini çocuklar yaşıyorlar. Başka canlıların da dünyamızda yaşadıklarının farkındalar. Hem de onlarla böyle yakın temasa girerek aslında korkulacak bir şey değil. Onların da birer canlı olduklarını görüyorlar.
Mahallemizde böyle bir mekan olduğu için çok şanslıyız. Ara ara biz bu mekanı kitap okumak için kullanıyoruz. Burada mahalledeki çocuklar ders çalışmaya geliyorlar. Biz okul olarak burayı müdür yardımcımız sayesinde aktif olarak kullanıyoruz. Derslerimizi, okuma derslerimizi burada yapıyoruz. Özellikle son günlerde sokak hayvanlarına yapılan eziyetleri gördükçe çocuklara hayvan sevgisini aşılamak açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kediler Tekkesi Kütüphanesi gönül bağı kurduğumuz bir yer. Çok seviyoruz. Bölgemizde, çok yakınımızda ve aktif olarak kullanıyoruz. Kitapları çok sevdiğim için öğretmenlerimi de bu yönde motive ediyorum ve öğretmenlerimizle beraber düzenli olarak burada okuma saatleri gerçekleştiriyoruz. Buradaki kedilerle çocuklar bir bağ kuruyor ve olumlu bir şekilde kitap okumayı zihinlerinde birleştirmiş oluyorlar. Ayrıca şu hizmet de çok kıymetli, kitap alışverişi. Burada okumak istediğiniz bir sürü seçenekte kitap var. Onları kütüphane alışkanlığı kazanması açısından alıp tekrar geriye verebiliyorsunuz.
Nasıl kurtarabiliriz? Anne önüm hep yemek yiyor. Sisko. Bir yaşında ama siyah. Sana ne?
Olmak isteyenler vardı, ben biliyorum. Ona
Harika, evet.
o kadar.